Bilmeyenleri anlatıyorum. Secret of the Mimic bilmeyenler herkes bu videoyu izlesin. Şimdi hemen başlayalım.
Arnold. Hey, buddy.
Evet arkadaşlar.
This is Dispatch with Fazbear Entertainment. How are you feeling?
Ay şu Bonnie mi?
Well, since you asked, I uh, just finished a thirty-six hour shift and I'm struggling to stay awake.
Bonnie'ye benziyor şu an. Evet. F N A F'ın yenisi çıktı. Bilmeyenlere söylüyorum.
Frankly, I, I tried to tell my manager that I can't work like this anymore.
Ben mi kullanıyorum? Ha ben kullanıyorum sana. Ay ay ay.
Awesome to hear.
Lan Sifrot'ta Mi Mimi'ye herkes hoş geldiniz.
Well, listen, we need you to take one more shift for us since you're our closest technician in the area.
Bunun on beş, bu biraz uzun, uzun bölüm, on beş
What? I can barely keep my eyes open.
I know, the grind is exhilarating, but we're so happy to have you on the Fazbear team.
bölüm falan gelebilir bunun. dört, beş, on beş bölümleri falan gelebilir yani.
You can't fool me, though. You're just trying to snag one of those twenty-five dollar gift certificates at the end of the year for outstanding performance.
Short video yirmi beş gelir çünkü short video çok kısa.
No, I, I'm doing it because you guys keep threatening to dock my pay and, and repo my truck.
İki saniyede lan ben araba kullanmayı bilmiyorum ki. on beş kere çarpmışımdır herhalde.
I love that enthusiasm.
Ha niye on beş diyerek?
So anyway, this will be a piece of cake.
Direkt niye on beş diyerek duruyorum ki ben?
We had this contractor named Edwin Murray. He was developing some tech for us, but he's gone quiet. As per his contract, everything he's been working on for us is now legally ours, so we're sending you in to get it.
Lan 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 lan. Dön sana lan. Lan dön. Oğlum ben
Our motion sensors indicate that someone is still inside the building, moving around, although the signal is a bit erratic, but we don't expect any kind of confrontation.
ne zaman bitecek şu? Ben nereye gittiğimi de anlamadım ki.
We'll follow up with more instructions soon. For now, just follow these directions and find your way into that building.
Ortalarda duracağım.
I hate you.
Amazing. Thanks for being a part of the Fazbear team.
Onun niye bitmiyor lan?
Dispatch out.
Bitti. Secret of the Mimic. Şimdi başlıyor asıl oyun. Bir tane şifre.
I just pulled up.
Aha.
Good job.
Benden kavun yiyorum arkadaşlar.
Don't look like anyone's here.
I'm sure you're right. Those motion sensors never tell the truth.
Okay. How am I supposed to get in?
To access the building, you've been provided with a data diver tool.
Baba.
Look around you.
Ee, aa, ara.
Good job. Well done. That data diver is your master key to the M C M facility. Do not lose it. Now get in there and retrieve our property.
Evet, şimdi
Over and out.
ne yapacağız? Ee, Tamam, hadi girelim bakalım. Buraya girmeye hazırım.
The M C M facility is temporarily closed.
Başka bir giriş bulacağız ya.
For all deliveries and work inquiries, the client and
Açılmıyor ki. Açından kafa atayım. Oy. Kafa atınca günahını kırırdı lan. Dur. Kafa atacağım. Ve bam. Oğlum kafa atınca da açılmıyor. Biraz etrafı gezinelim. <coughs> Ne yapacağım ben anlamadım. Mesela işte ışık var. Işık. Aa, dokunabiliyorum. Ne oldu? Aa, gelmiş. Buradan giriş değil ki abi. Burası çıkış bence. <laughs> Daha çok çıkış bence bura. Tamam. Eğilme düşüyormuş bak. on bin like, bu video on bin like gelirse bunun gizem videolarını falan da atabilirim. Mesela <gasps> o karakterin ölüm sahnesi.
Welcome, potential buyers, to Edwin Murray's Costume Manor, the leading powerhouse in costumed entertainment and carnival game technologies.
Poppy Playtime gibi. Poppy Playtime'de çekebilirim arkadaşlar. on bin abonede Poppy Playtime çekeceğim.
Come in and see what Murray's can do for your carnival, amusement park, midway, or funfair.
Abartmıyorum, şaka şaka.
This client tour will show you just what I'm capable of.
Oğlum hadi açın. Ben iki saattir, iki bin saat burada mı bekleyeceğim?
Get ready to be amazed. Don't forget, every one of my creations are available for purchase or lease.
Eee, em, em, he. Gidelim bakalım. Şimdi ne var burada kardeşim? Ne var burada kardeşim?
Welcome, welcome. The show's just begun. There's so much to be done. You want to be here to stay.
Freddy'ye benziyor lan.
It's a one-of-a-kind fantasy workshop where you'll quite simply be amazed.
A death-defying dive! Hit it, Mister Rocktopus!
A new world awaits. Now it's time to explore. Step right up, don't be scared. It's time to open the door.
Ne yapıyor? Ağız, ağızlandı mı? Akor. Nereden gideceğim? Bunu geri gittim. Aa. Ne var kardeşim şimdi? Açalım. Niye açılmıyor? Niye açılmıyor kardeşim? Bu ne? Şimdi o açılacak.
If you're there, pick up.
Şimdi aç. Bu ne? Koyalım bakalım. Bunu koyduk. E X A.
If you're there, pick up.
Evet. Tamam. Bize bu simgeyi verdi. Ne yapacağız bu simgeyi mesela? Don olarak mı kullanacağız? Kardeşim don mu yapacağız bu simgeyi?
If you're there, pick up.
Don yapacak halimiz yok ya, ne yapacağız? Bu kapının sim aynı simgeyi verdim kapıyı. Aa bak şu şunda simgeler var. O simgeleri toplayacağız sanırım. Simgeleri toplayınca ne değişecek? Telefon var.
Hey, you made it. I knew you would.
Konuş kardeşim. Buna bakalım.
No one doubted you for a second, and those who did are now out twenty dollars.
Aa harita.
Not that anyone here at Fazbear Entertainment was wagering it on survivor.
Buraları keşfedeceğim.
I mean, <laughs> how immoral would that be? <laughs> But seriously, great job. Now that you're there, and it would be very difficult for you to turn back, I should probably level with you.
Hmm. Buraları keşfedeceğiz.
We're still detecting movement in the building that you're in, and we have a little bit of an idea as to what it might be.
Tamam, bu kadar yeri keşfetmişim ne?
Old Murray made some neat stuff over the years, and unfortunately, it seems that one of his most creative inventions may have encountered some uh, homicidal glitches in its programming.
Ama her yeri keşfedeceğiz. Daha oyun bitmedi. Kulaklık kalsın ya.
Glitches in its programming.
Now, these things happen, and I'm sure it's nothing to worry about, but you should probably worry about it.
Now, these things happen, and I'm sure it's nothing to worry about, but you should probably worry about it.
He was working on an endoskeleton
He was working on an
Ne diyor baba?
that can adapt to any costume or character, large or small, with the
endoskeleton that can adapt to any costume or character, large or small,
Yönergelerini
ability to take on the
with the
veriyor işte.
persona of the character it occupies, with the addition of the aforementioned homicidal tendencies, of course.
ability to take on the persona of the character it occupies, with the addition of the aforementioned homicidal tendencies, of course.
Bir, bir kere bu konuşma ne zaman
Uh, we'll be working on some ideas on how to neutralize this rogue endoskeleton.
Uh, we'll be working on some ideas on how to neutralize this rogue endoskeleton.
But in the meantime, just try to be quiet, careful, and focused on the task at hand.
But in the meantime, just try to be quiet, careful, and focused on the task at hand.
Ana bitmeyecek mi ya?
Always being mindful of the fact that this entity could potentially be inside any costume or character that you see.
Always being mindful of the fact that this entity could potentially be inside any costume or character that you see.
Ha bitmeyecek mi bu?
All right, take a deep breath,
Hayır.
All right, take a deep breath and get back in there.
get back in there. Finish the job, and that twenty-five dollar gift
Finish the job, and that twenty-five
Ana.
certificate is as good as yours.
dollar gift certificate is as good as yours.
Uh, right now, you should focus on finding
Bitmeyecek mi?
But right now, you should focus on finding a way to turn the power back on.
a way to turn the power back on.
Oğlum.
Oh, good. You
Şu niye
Oh, good.
found the
bozuldu
You
upgrade station
ki?
found the upgrade station for the data diver.
for the data diver. You'll need it to reach the different
Neden
You'll need it to
areas in the
bozulduysa?
reach the different areas in the complex.
complex. It's very
Nerede bu?
It's very important that you update the data diver
important that you update the data diver whenever you find an
Kadından
whenever you find an access
access station.
ne
This is
station.
oldu
not optional.
This is not optional.
mesela? Bak ne değişti?
Now go find that power room.
Now go find that power room.
Ay şunu yapsana
Over and out.
Over and out.
ya. Bütün, bütün parçaları. Bütün. Ha, twist videosu çekti. Ya burada ne yapacağım ben?
İşte biraz araştırman lazım. Burası senin güvenli odanmış.
Ben açamıyoruz. Ha, bu ne? Rox yazan şapka. Bunu bir yere mi koyacağız? Ne yapacağız? Aa, kapı. Çiğ. Rox yazan şapkayı bırakamıyorum ya. Bıraktım. Ee, bu gidiyor. Bunu çevireceğiz. Böyle yapacağız. Yapacağız böyle. Böyle yapacağız.
Nasıl oldu? Buradan gidiyor, buradan dönüyor. Amaç beklemek. Yaptım baba. On bir saniye doldurdum. Şimdi geliyor, geliyor ateş. Gidiyor.
Check, check, check.
Ananı avradını.
Testing, testing. One, two, three.
O neydi lan?
Great news. Power has been restored to this wing of the building. Overhead painting works.
Neredesin lan? Yine benzer bir tipi vardı ya.
Come on back to the security office for further instructions.
Size videoyu geri sardırıp bir bakın.
Oh, and try to be careful along the way. We are seeing some strange readings in the area.
Oğlum.
You haven't seen anything unusual yet, have you?
Ben döndüm buraya.
Actually, Actually,
Great.
Bu ne?
Head back to the security office and I'll give you more instructions on what exactly we need you to retrieve for us.
Head back to the security office and I'll give you more instructions on what exactly we need you to retrieve for us.
Respond. Over.
Respond. Over.
Bu niye şey yapamıyor? Bakalım telefonu.
Well, that was quick.
That was quick.
So let's talk about what you're there to find.
So let's talk about what you're there to find.
Obviously, this possibly murderous endoskeleton has encountered some unfortunate glitches, but that doesn't mean the idea isn't sound or valuable.
Obviously, this possibly murderous endoskeleton has encountered some unfortunate glitches, but that doesn't mean the idea isn't sound or valuable.
We think that endoskeleton has a lot of potential, and that's why we want you to retrieve Murray's
We think that endoskeleton has a lot of potential, and that's why we want you to
Ne
original schematic for it.
retrieve Murray's original schematic for it.
bekleyeceğiz?
And after you find that schematic for us, we can certainly try to maybe find a way to probably save your life from it.
And after you find that schematic for us, we can certainly try to maybe find a way to probably save your life from it.
If that's not incentive enough to find the schematic, then I don't know what is.
If that's not incentive enough to find a schematic, then I don't know what is.
Adam,
Get that schematic, and with some
You get that schematic, and
adam
luck, you can deactivate
with some luck,
konuşurken o
that endoskeleton
you can deactivate that
sırada ben.
and collect it for us as well.
endoskeleton and collect it for us as well.
I can just smell that twenty-five
Hemen
I can just smell that twenty-five dollar gift certificate, can't you?
dollar gift certificate, can't you? You need to reach Murray's
Oha!
You need to reach Murray's executive
executive suite. That's where the
O kadar dolara
suite.
schematic most
ben
That's where the
likely.
canımı mı feda ederim lan?
schematic most likely is.
Your data diver doesn't have executive permission yet,
Your data diver doesn't have executive
Pislikler!
so you can't get anywhere
permission,
Çıkartın lan beni buradan,
near it.
so you can't get anywhere near it.
çıkartın!
Not a problem. We just need to find
Not a problem.
Geri dönsen
stations to
We just need to find
çıkar mı?
upgrade your data diver.
stations to upgrade your data diver.
Diver need in-game access. They're all over the facility.
Geri dönsen
In fact, there's a station up in the warehouse manager's office.
çıkar yani, kapanmıştır.
You should head there next.
Yani Poppy Playtime'da
Before you go,
Security fence.
Security fence.
ya da
Looks like you can get one from the
Looks like you can get one from
Minecraft
inventory tube system.
the inventory tube system.
Minecraft'ta oynamaz.
That's the big machine in the security office.
That's the big machine in the security office.
Should be active
Poppy Playtime'da falan Envanteri al.
Envanteri açmış. Aha, açacakmış envanteri. Evet bak açtı envanteri.
Bunu yapabiliyorum. Bize bir şey verecek. Ne verecek? Kol verdi bak. Bu kolu nereye takacağım?
Now, what are you waiting for?
Bu kolu çıkartıp yeni kol mu takacağım?
Hadi bakalım.
Yok.
Over and out.
Deneyeceksin içeride mutlaka bir yere olur.
Burada bir şey var. Bunu mu takacak acaba? Ana taktım. Koyayım. İzmir Ayşe'den Bismillahirrahmanirrahim. O ne lan? Ne lan? O, o nereden çıktı şimdi?
<laughs> Bilmem. Dön dön ofise dön.
Fare. Yaptım.
İyi taktik.
Tamam. Neredeyim ben şu an? Ben bunu mu verdim? İşime mi yarayacak bu? İşe yaramaz mı? Asansör. Beş. Ben de altı yaşındayım kardeşim. Beş yaş. Beş yaşındakiler mi oynuyor bu oyunu? Beş yaşından orada. Ama ben altı yaşındayım ya. Burada da iki yazıyor. Ne oldu lan? Bizi az önce kovalayan dingil bu. Baba. Akor. Lan korkuttun lan beni. Aa, kor geldi. Kor. Kor, kor, kor. Kor canım kor. Kor gevrektir. Erik dalından çeldi. Lan. Peki bazı yaratıkları gördük. Şimdi bunu açalım. Aa, bu simge yok bizde. Geri dönelim. Bu simge yok bizde. Burada kare simgesi bozulmuş ya. Kare simgesi de var bizde. Ee, buradan biraz uzak durursak bunu da yapalım. Erik dalı gevrektir. Kar gevrektir. Ne oluyor aka?
Ay. Biraz geç kaldım desem. Ay. Ama sen de mi?
Ben deneyeyim bakalım.
Ver. Helal olsun babama. Simgeyi kazandık. Bu simgeyle de burayı açacağız anladığıma kadar. Burada cam var burada da. Merhaba kına, kral. Sen ölürsün ama birazdan. Dur. Allah rahmet eylesin diyelim şimdi ölürmüş. Sen canavar çıkmıştı ya kutlar. Böyle yap. Aa, o da geldi şimdi ölürdü. Bak ben ölür demedim mi? Sana sarılacağım he. Çok güzel sarılırsın. Biraz da ölürüm, ölür diye gene sarılayım deme. Lan geri yiyeceğiz. Lan nereden kaçacağım? Aa, ölür demedim mi? Rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. <laughs> Çok güzel. Aa, o, düşüyorum. Aa,
You
Bence hala iyisin kardeş. Ne dedi? Sana sarılacağım diyor. Sana sarılacağım. Anladım ne kadar. He, birazdan ölünce ay çok güzel şeyiydi baba. Deme bak. Gene ne şimdi ya? Hmm. Asansör. Çıkalım. Çıkalım bakalım bakalım bakalım. Aha. Çok güzeldi. Arkadaşlar kesinlikle ölmedi. Ya öldüm ya. Aa. Buradan başlattı. Direkt şuraya gideceğim. Bu sefer yakalanmayacağım. Çıkalım bakalım. Başlamış mı? Başlamış. Gözleri de değişmiş bunun. Ba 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 ba. Göstereceğim ben sana ba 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 ba. Gelme. Arkama bile bakmak istemiyorum şu anda. Git lan. Oy. Gelmiyor.
Ya da geliyor. Oğlum. Neyse geçelim. Lan. Geçelim. Daha hayattaymış gibi hissediyorum ama değilim. Lan. Hareket edemiyorum. Bakın oynatıyorum ama hareket edemiyorum. Uy. Büyük ne oldu? Baba. Ne oldu?
Sanırım öldü.
Arkadaşlar videoyu burada bitirmek istiyorum.
Arnold.
Gerçekten çok iyi bir video oldu.
Arnold. Wake up. Get up, Arnold. Get up, Arnold.
Dışarı çıkıyorum, nefes alalım ya. Arkadaşlar videoyu burada bitirmek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir oldu. Çok güzel bir video olduğundan hevesliyim.
If you can hear me, pick up. If you can hear me, pick up.
Hadi yarın yarın görüşürüz. İyi de bugün bir tane daha atarım herhalde. Hadi görüşmek üzere. Sağ soldan çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Bu kapatmayı unutmam inşallah. <laughs>